Şanlıurfa genelinde bulunan çölyak ve fenilketonuri hastalarına yönelik desteğini sürdüren Haliliye Belediyesi hasta ve hasta yakınlarına içerisinde glutensiz ürünlerin yer aldığı gıda kolileri dağıtıyor. Haliliye Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren Glutensiz Ekmek Fırını, Şanlıurfa genelindeki çölyak hastaları için ekmek üretimini sürdürüyor. Bölgede ilk ve tek olan glutensiz ekmek fırınında yıllık yaklaşık altı yüz elli bin adet ekmek dağıtımı yapılırken çölyaklılara yönelik gıda kolisi desteği de veriliyor. Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a, Başkan Yardımcımız Mehmet Erol'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.
Evet arkadaşlar, şu an Haliliye Belediye'mizden glutensiz ekmek ve glutensiz koli dağıtımı yapıyoruz. Periyodik bir şekilde üç ayda bir Haliliye, Şanlıurfa Haliliye ilçemizde dört yüz tane çölyaklı kardeşimiz ikamet ediyor. Bunlara e, tabii ki kolilerimizin içinde dokuz çeşit glutensiz malzeme var. Makarna, çikolata, mini kek, e, pişmaniye. Bunların içinde periyodik bir şekilde içine koyup kardeşlerimize dağıtıyoruz. Bunun yanında tabii ki her ay e, kartlarından otuz tane ekmek yüklü ve pazartesi, çarşamba, cuma günleri gelip de yeterince kendi ekmeklerini alıp götürüp dağıtılıyor. Artı e, Haliliye Belediye'mize e, glutensiz ekmek Türkiye'de dördüncü ek, e, fırınımız. Bunlar da şu an e, iki bin kırk beş kişi Urfa'da, Şanlıurfa'da glutensiz e, besleniyorlar ve herkes de bu glutensiz ekmekten faydalanıyor. Tabii bunun yanında en önemlisi ücretsiz dağıtılıyor. Türkiye'de ilk. Bunun için Haliliye Belediye Başkanımız da Mehmet Can Polat'ta, Başkan Yardımcısı Mehmet Erol Bey'de ve ekibinde sonsuz teşekkürümü ederim. Çok çok sağ olun, var olasınız.
Glutensiz ürünlerin yer aldığı gıda kolilerini alan hasta ve hasta yakınları ise Haliliye Belediyesi tarafından sunulan hizmet dolayısıyla Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür etti.
Şimdi çölyak hastaları, çölyak hasta sahipleri adına Haliliye Belediyesi'ne sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yani bu e, glutensiz ekmek fırını bildiğim kadarıyla, hastamız olduğu için bildiğimiz kadarıyla Türkiye'nin her noktasında yoktur. Yani bunun Urfa'da olup özellikle Haliliye ilçemizde olması bizim için büyük bir gururdur. Bizim için büyük bir şeydir, nimettir yani. Yani iki bini belki bulmuş, iki bin tane çölyak hastası var. Çöl, iki bin çölyak hastasının e, bu tür şeylerini, e, gıdasını karşılamak herkes yapamazdı demek ki. Allah razı olsun, ne diyelim.
iki üç ayda bir bize yardım yapıyor çocuklarımıza. Ee, Vallahi teşekkür ederim. Mehmet Can Polat'a da teşekkürlerimi sunarım. Hizmetlerinden dolayı. Yani memnunuz yani böyle inşallah devam etsinler.